Herkese selamlar değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle son günlerin en çok konuşulan konuların başında gelen Rusya'nın koronavirüs bir diğer adıyla Covid-19'a karşı bir tedavi yöntemi geliştirip geliştirilmediği ile ilgili bilgi vereceğim. Rusya'da görev yapan bir gazeteci olunca ve haber kanallarına bağlanıp konuyu anlatınca arayıp soranlar da çoğaldı. Özellikle yakın çevremdeki arkadaşlarım sürekli bilgi talebinde bulundular. Düşündüm ki bu bilgileri böyle bir video ile hepinizle paylaşırsam çok daha faydalı olacaktır. Onun için de kameranın karşısına geçtim. Bu arada abone sayımız her geçen gün artıyor. Sadece izleyip çıkmıyorsunuz, onu gördüm. Çok teşekkürler. Bildirimlerinizi de açarsanız Rusya ile ilgili en güncel ve hızlı bilgileri buradan bulabilirsiniz dedikten sonra hemen konumuza geçelim. Önce en çok ses getiren açıklama ile başlayalım. Neydi o? Sıtmaya karşı kullanılan meflokin bazlı ilaç. Evet, bunu yazılı veya sözlü görsel basında mutlaka görmüşsünüzdür. Rusya Federal Biyomedikal Ajansı geçtiğimiz cumartesi günü yeni tip koronavirüsü tedavi edecek ilacı geliştirdiğini açıkladı. Kendisine ait Farmzaşita Araştırma ve Üretim Merkezi'nde Çin ve Fransa'daki deneyimlerinden yola çıkarak sıtmaya karşı kullanılan meflokin ilacının bazında koronavirüs enfeksiyonu tedavi şemasını geliştirdiğini duyurdu. Tabii tıbbi terimleri bir kenara bırakacak olursak bunu özetle şöyle açıklayabiliriz. İlaç yüksek selektivite ile hücre kültüründeki koronavirüs hücre hasarlandırıcı etkisini önlüyor ve onun çoğalmasını engelliyor. Evet, açıklaması bu şekilde. Peki bu ilaç ne aşamada, şu anda kullanılıyor mu? Diliyorsanız onunla da ilgili size biraz bilgi aktarımında bulunayım. Bununla ilgili yayına başlamadan önce, daha doğrusu çekime başlamadan önce Federal Biyomedikal Ajans Başkanı Veronika Skvortsova ilaç ile ilgili olarak Rusya Savunma Bakanlığı Mikrobiyoloji Enstitüsü ile birlikte araştırmalar yaptıklarını duyurdu. Ajans Başkanı ilacın sadece tedavi için değil, aynı zamanda önleme için de etkili olabileceği görüşünü savundu. Tabii ki benim fikrime göre bu tür ilaçların laboratuvar ortamından ziyade klinik ortamındaki sonuçları çok önemli. Henüz bu konuda bir sonuç yok. Ancak Skvortsova'nın da bununla da ilgili bir açıklaması var ve Rusya'nın koronavirüs ile mücadele merkezi olarak görülen ve geçtiğimiz gün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de ziyaret ettiği sembol hastane olan Komünarka'daki bulaşıcı hastalıklar ve koronavirüsle mücadele üssü haline gelen hastaneye ellerinde bulunan yaklaşık 3000 Meflokin ilacını yollamaya hazır olduklarını söyledi. Tabii sonuç olarak Skvortsov'un da ifade ettiği gibi eğer bu ilaç klinik çalışmalarda da doğrulanırsa hem Rusya için hem de dünya için etkili bir çözüm üretilmiş olacak. Bu arada hemen bir not düşeyim. Az önce adını söylediğim Kommunarka'daki Bulaşıcı Hastalıklar Hastanesi'nin başhekimi ki geçtiğimiz hafta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le fotoğrafları çıkmıştı. Kısa bir süre önce onun da koronavirüs testlerinin pozitif çıktığı duyuruldu. Bu da bir son dakika gelişmesi olarak buradan size aktarmış olayım. Tabi bunun yanı sıra Rusya'da aşı çalışmaları da sürdürülüyor. Farklı kurumların farklı araştırma merkezlerinden olumlu haberler geliyor. Covid-19 enfeksiyonu için aşı geliştirildiği duyuran kurumlar Novosibirsk'teki Vektör Bilim Merkezi, Moskova Devlet Üniversitesi Biyoloji Fakültesi, yine Rusya Biyoorganik Kimya Enstitüsü, yine Vavilova Genel Genetik Enstitüsü bu aşıların üzerinde çalıştıklarını duyurdular. Aşılar ne durumda? Diliyorsanız biraz da ona değineyim. Önce ilk açıklamayı yapan Novosibirsk kentindeki Vektör Viroloji ve Biyoteknoloji Merkezi'ndeki çalışmaya bakalım. İlk olarak Rusya İnsan Sağlığı ve Tüketici Hakları Koruma Derneği tarafından bu açıklama duyurulmuştu bundan 10 gün önce. Sonrasında Rusya Başbakanı Mihail Mishustin de bu çalışmayı doğruladı. Novosibirsk kentindeki Vektör Viroloji ve Biyoteknoloji Merkezi'ndeki bilim insanları 6 farklı teknolojik platforma dayanan aşı prototipleri geliştirdiklerini açıkladılar. Evet, bunların laboratuvar ortamında testlerine başlandığını da duyurdular. Şu anda laboratuvar ortamında testleri yürütülüyor. Hayvanlar üzerinde yeni koronavirüse karşı potansiyel aşı prototipleri olarak test ediliyorlar. Bu prototiplerin ne kadar etkili oldukları ve hangi dozlarda uygulanabilecekleri ve bu 6 prototipin en uygun olanı hangisi testlerle belirlenecek ve üretime geçilecek. Bunun da 2020'nin son çeyreğini bulması bekleniyor yapılan açıklamalara baktığımız zaman. Bunlar da çok önemli gelişmeler tabii. Öteki diğer 3 çalışma ile ilgili bilgiyi de Rusya Bilimler Akademisi Biyomedikal Bilimler Bölümü Başkan Yardımcısı Vladimir Çehonin kamuoyuyla paylaştı. Çehonin çok önemsedikleri bu çalışmaları şöyle özetledi. Bunlardan ilk çalışmanın Akademisyen Mihail Kirpichnikov yönetiminde Lomonosov Moskova Devlet Üniversitesi Biyoloji Fakültesi'nde geliştirildiğini ve Covid-19'a karşı çok yönlü bir prototip aşı geliştirdiğini, geliştirilen aşının sadece mevcut olan koronavirüse karşı değil birçok çeşidine karşı etkili olacağını söyledi. İkinci çalışmanın ise Rusya Biyoorganik Kimya Enstitüsü akademisyen Alexander Gabinov'un liderliğinde yürütüldüğünü söyledi Çehonin. Bunun da koronavirüs proteinlerin rekombinant fragmanlarını kullanan bir virüs benzeri parçacıklara dayanan Covid-19'a karşı modern ve yüksek teknolojik bir aşı geliştiriliyor şeklinde duyurdu. Bu tabii çok önemliydi çünkü bu teknolojinin ileride başka konularda da kullanılacağını dile getirdi. Tabii Çehonin'in kendileri için çok büyük önem arz eden ve kendilerini de çok dikkatle takip ettikleri DNA aşıları alandaki en büyük Rus uzmanlarından Profesör Kozlov liderindeki Vavilov Genel Genetik Enstitüsü'nde yürütülen çalışmadan da bahsetti. Burada yürütülen çalışmada geliştirilen aşının yüzeyinde 3 koronavirüs proteini taşıyor ve bu da çok değerlikli, çok değişik bir cümle. Çok değerlikli bir aşı oluşturulmasına yardımcı olacağını ifade etti. Çehonin Rusya Bilimler Akademisi ile Eğitim ve Bilim Bakanlığı tarafından da yürütülen bu üç projenin çok dikkatle takip edildiğinin altını çizdi ve sonuca yaklaşmak üzere olduklarını da ifade etti. Tabii bunların dışında Rusya'daki genel duruma bakacak olursak, yani koronavirüsle mücadeledeki son duruma bakacak olursak, bugün 31 Mart 2020, bugün bu mücadelenin başladığı andan itibaren bir günde, yani son 24 saatte tespit edilen en yüksek rakam açıklandı. O da 500. Yani bütün Rusya'da bugün 500 kişinin koronavirüse yakalandığı belirtildi. Toplam sayısı 2337'ye ulaştı. Bugüne kadar 121 kişi iyileşerek hastanelerden taburcu olurken 17 kişi de maalesef hayatını kaybetti. Daha önceki çekimimizde de bahsetmiştik. Yani bu kadar 17 milyon kilometre kare coğrafyaya sahip bir ülkenin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de söylediği gibi etrafında bu kadar sorunlu koronavirüsle ülke bulunurken sonsuza kadar kaçması mümkün değildi. Ve neticesinde de son günlerde özellikle 25 Mart'tan sonra rakamlar artmaya başladı. Ondan önce çok daha düşük seviyelerde vakalar tespit ediliyordu. Umuyorum ki Rusya bir an önce bu geliştirdiği çalışmaları sonuçlandırır ve hem ülke olarak Rusya'yı hem de dünya olarak hepimizi bu sıkıntıdan kurtarır. Bir an önce de üretime başlayarak bizi bu illetten kurtarırlar. Sağlıkla kalın efendim.